İsyan Türküleri. Merhaba ülkemin yalçın dağları. Merhaba nehirim, denizim, pınarlarım. Merhaba çobanlarım, ırgatlarım, işçilerim ve yiğitlerim, kızlarım, bebeklerim merhaba. Avuçlarımda yüreğim, dudaklarımda dualar ve bir kıble gibi yöneldiğim hasretimin sevdası merhaba. Belki bir geminin güvertesinden, kapısından bir üniversitenin gelir diye beklediğim, beklediklerim merhaba. Nice çiçekler soldu ellerimden ve nice kurşunlar döküldü yüreğimden. Zamana sığındım zehir içercesine, geleceğe tutuldum sorgulayıp geçmişimi delicesine. Geçmişim, ah geçmişim. Barut doldururduk ateşler içinde, umutlarımızı kalleşçe vuran kurşunların boş kovanlarına. Silahlarımızı taşırdık birbirimizin, şarkılarımızda yürürken dağlarında ülkemizin. Güneşi selamlardık doğunun, o kurt karanlığına inat, hani her doğuşu bir inkılap. Haddine miydi o gün Sivas'ta bir köpeğin, kalkıp da küfreylesin dinine şu ümmetin. Özlemine düşmüşüm İstiklal adlı harbin, nesini kutlayayım dayatılan zaferin. Papazın bahçesine gömdük son umutları, İslam köyde yeşerttik zulüm tohumlarını. Ah o günler ve o dağlar, isyan türkülerini ve beni bekler. Omzunda mermi taşıyan nene hatunlar, kara fatmalar, kadınlarımız vardı o gün, kadındı onlar. Ve, ve kadınlarımız var bugün, zaferin çocukları, mukaddes manukyanlar.